Arkadaşlar, Konya'dan gelen komutanımızın iki bin bir kasa Opel Astra aracına bu şekilde bir kondisyon arkadaşlar, güneşin azizliği var. Böyle bir sistem. Kapılarda hoparlörü vardı. Edge marka. Ön kapıları amfinin front kanalına, cam altı bunları rear, rear kanalına. Artı bas kontrol ünitesi de yaptık arkadaşlar. Şimdi teybimizin altında bas derinlik ve yükseklik seviyesi verebilecek. Ben bunu zamanında getirttiğimde arkadaşlar bu ne işe yarayacak diyorlardı. <laughs> Şimdi benden istiyorlar, ben yok diyorum, alana yok diyorum. Bunlar çok güzel bir sistem arkadaşlar. Bası istediğin seviyede yükseltebiliyorsun, düşürebiliyorsun. Teybimiz altı bin yüz B T. Bluetooth'lu Pioneer yurt dışı seri arkadaşlar. Direkt kontağa bağladık. Kontağı açtığın zaman otomatik teyp devreye giriyor. Kapattığında kapanıyor. Şarkı sıfırlama yok. Ayar sıfırlama yok. Bağırsana canım. Şimdi arkadaşlar burada amfilerimiz bu şekilde. Bu amfiler koltuğun altında, bir tanesi tavandaydı. İlk videosunu iPhone belasıyla attık. Halen atacak arkadaşlar. O, o ilk video gelmedi. İnşallah bir hafta sonra yayına geçer. En ufak bir şeyde TikTok bize kısıtlama veriyor. Sesimizi kısıtlıyor. Arkadaşlar benim yanımda elemanım var. yirmi dört saat sesli video çekiyor. Ona hiçbir şey yok. Ben bir tane aha desem hemen kısıtlama, ne telif hakkı, ne, ne iş anlamadım. TikTok bizi sevmedi ama biz kendilerini seviyoruz. Çünkü bunların sayesinde sizlerle tanışabildik. Allah hepinizden razı olsun. Ee, bana daha önce video çek Suleyman Bey, sen farklı çalışıyorsun dediklerinde dalga geçiyorsunuz. Bizim ustalığımız nedir diyorduk ama ufaktan bir farkımız olduğunu artık yeni yeni anlıyoruz. Bana bir TikTok'u akıl ettirip video çek diyen, hatta iki ay boyunca videolarımı kendisi çekti sağ olsun. Onun sayesinde bizleri tanıdınız. İyi veya kötü arkadaşlar, ne yapıyorsak. Bu amfimiz star olduğu için bir kanalını basımızı kullandık. Diğer kanal boşta. Bunun da dört kanalını dolduruyoruz midrançlarla. Bu amfinin bir tık daha yükseği olsa olabilirdi ama arkadaşlar işte doların ne olduğunu biliyorsunuz. Kardeşlerimizin bütçesine göre. Biz zaten garibanlara hizmet ediyoruz. Lüks araçlar bize gelmiyor. Geliyor da en son geliyor. yetmiş seksen bin lira bütçeyi veriyorlar kardeşlerim. Yaptırıyor, sonra bize geliyor. <laughs> Bizde derleme toplama. Zaten patent alacağım. Tadilatçı Suleyman, tesisatçı Süleyman'a kapattıracağım. Canlar seviyoruz.